Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sizlere arkadaşlar Minecraft Hunger Games'in ikinci bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Minecraft P'ye giriyoruz. Minecraft P'ye giriyoruz. Böyle bir benim var kıyafetim. Hunger Games'e gireceğim. İşte böyle Hunger Games'te arkadaşlar falan filan yapacağız. İkinci bölümü söylemiştim çekeceğimizi. Arkadaşlar seri büyük olacak. Arkadaşlar siz de istediğinizi yapabilirsiniz. Yunus sen de bak istediğin. Arkadaşlar yorumlarda da güzel mi kötü mü çekiyorum onları yazarsınız lütfen. Hunger Games'in birinci bölümünde neden yazmalıyız hala bilmiyorum. Ama gide gide daha güzelecek. Evet arkadaşlar. Bir şeyler yapıyorum. Girdim arkadaşlar. Oha, giren gibi başladı. Ben dala basayım. İşte ben görmedim ki giren gibi başladı. O chestlere yardıramadım. İşte bildiğim bir tane double chest var. Ona koşacağım. Ay seni. Herkes ona diyor ya. Ah. Neydi o? Neredeydi o? Bu taraftaydı galiba. Evet arkadaşlar. Chest ama içinden diamond falan çıkıyor. Çok güzel şeyler çıkıyor. Ben seviyorum o yeri. İçinde her şey oluyor. Ama nerede oluyor? Her zaman yardımdan çıkıyor. Aklımda kalmıyor da. Abi kıza saptık. Manyak kızıymış. Arkadaşlar böyle bir yana geldik. Daha çıkacağız. Orada ha buldum. Böyle bir dağydı. Aa çık yavrum, çık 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 çık. Hem bu chest alacağım hem de onun o tarafındaki chest var. İki tane suyun içinde. Sadece bana bu yes bes. Neden söyle abi lütfen çıkmış abiler. Abiler ablalar çıkmış. Arkadaşlar çok güzel şeyler çıktı. Vallahi böyle giderse Allah'ın olsun çıktı. Ben onu double chest'i söylüyordum. Suyun içinde chest var. Onu çok insan bilmiyordu. Bu kız nasıl öğrendi hiç bilmiyorum da. Vallahi almamış galiba. Alsa da ben ona gösteririm. Onu alamamış.
Oo. Acaba ben bunu biliyor musunuz nasıl buldum? Gittiğim yerde çok çok korkuttum böyle. Bir de baktım ki bir şey açıldı. Ona öyle tıklamakla böyle bir yer geldi. Ben de daha size söyledim. Hemen girdim. Aa, ama çok güzel chest. Buradan ben yardırmayacağım. O kızı gebertmek gerek. Onda diamond olursa ya da çubuk falan, diamond çubuk çok güzel olur. Bunun kafasında da bir tane chest var idi hatırladığıma göre. Hoppa. Evet, buralarda chest olmalıydı. Aldı. Evet, bunu alacağım. Çok güzel. Neyse, bunu böyle takalım. Kız nereye gitti? Abi. Çok güzel yere denk geldim. Aa, bir tane terlik yetmiyor. Orada chest var. Ah. Şimdi buraya nasıl çıkacağımı söyledim. Burada bir merdiven varmış. Oo, tam oldu. Botu da giyineyim. Vip kimse gebertmiş. Arkadaşlar bu VIP'leri hiç sevmiyorum. Her zaman insanları gebertiyorlar. Abi tuzak falan olabilirmiş de ama değilmiş. Ben bunları yiyeyim. O bütün chestler yenilendi. Ben ona koşmalıyım. İnmemeliydim ondan. İki tane chest chest chest. Koş koş, bir yukarıdakine bir de ona. Arkadaşlar koşmak ama çok büyük. Koş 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 koş. Abi çıkmak ama kolay değil. Aa, buldum galiba çıkış yolunu. Bunun üstüne bakan da bütün chestler görünüyormuş. Dağınık chest. Ay. Buldu. Aa, açalım. Böyle zıplayak. Zıplayak, zıplayak. Buna da zıplasak. Bunu kırsak. Buradan buna zıplasak. Böyle böyle yapsak. Hop, ulaştım galiba. Sakın ha, sakın. Sakın ne? Ben senin çok yaşlı çocuklar olabilir.
Bir şey söylemedim. Böyle mi yenilenmiş bu? Ama koyun. Söylediniz bana. Nasıl bir... Oh. Çok güzel. Nereye? Nereye baksam oradasın sen. Of, bulamıyor. Ama böyle şey olur mu? Gel. Gel gel ahırı bu. Bulamadım. Ay kaldım. Chestler yenilendi, orada daha güzel şeyler çıkıyordu. Yol yanlış değil bence. Gördüğünüz gibi geldiğim yolları takip ediyor. Ben de böyle geldim. Buraları olabilir mi? Bura. Oh, buldum. Aha, koş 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 koş. Orta lütfen. Ortada inşallah hiç kimse yok. Of. Çok çok güzel. VIP söylemiş Diamond. Ben VIP'e bir koyayım. VIP'e bir koyayım. Ben sana da bir koyayım. Sana iki koyayım. Herkese ben koyacağım ya. Bugünlük benim için bu kadar.
İşte geberdim. 9 dakika oldu bu arada. Bu video bence iyi oldu. Bir oyun yine oynayak mı? Oynayak arkadaşlar. Ya da arkadaşlar vaktimizi tüketmeyelim. Bugün bu kadar. Abone olmayı, like, yorum atmayı unutmayın sizin için. Arkadaşlar gülmek yıl kadar gelecek. Bugün bu kadar. Abone olmayı, like, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.